Güncellenen fiyatlardan engelli raporuyla alabileceğiniz 2024 model süper sedanlar videosuna hoş geldiniz. Ocak ayının ortasına geldiğimiz şu günlerde birçok marka araçlarına cüzi de olsa zam yaptı. Bu zamlardan en çok etkilenenler SUV otomobiller olurken sedan araçların çoğu zaten ÖTV muafiyetli alınabildiği için son zamlardan çok da etkilenmediler. Şimdi güncellenen liste satış fiyatları üzerinden bu otomobillerin kısaca teknik özellikleri ve engelli indirimli fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Hyundai Elantra Prime 1.6. Aracın fiyatı 2024'e girmemizle birlikte 27.000 TL arttı. Aslında çok daha fazla artabilirdi. Ama şu durgun piyasada satış yapamayacaklarını bildikleri için cüzi bir artış yaptılar. C segmenti benzinli sedan kasa bakımından en orijinal araç diyebiliriz. Takip eden arkadaşlar Elantra'nın kasasını çok beğendiğimi bilirler. Elantra'nın 123 beygir gücünde turbo motoru 154 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 6.4 litre yakıt tüketiyor. Elantra sürüş destek sistemleri bakımından gayet dolu bir otomobil. Hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, ESP denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri var otomobilde. Bagaj hacmi de 434 litre. Aracın an itibariyle liste satış fiyatı 1 milyon 422 bin TL oldu. Engelli indirimli satış fiyatı da 790 bin TL'ye denk geliyor. Toyota Corolla. Corolla'nın baz paketi olan Vision 1.5 Multidrive S 2024'e girmemizle birlikte 30.000 TL zam gördü. C segmenti benzinli aracın 125 beygir gücünde atmosferik motoru 153 azami torka sahip. Otomatik vitesli Corolla ortalamada 6.1 litre yakıt tüketiyor ve 471 litre bagaja sahip. Dünyanın en çok satılan aracı olan Corolla'nın ülkemizde sattığı araçlarda hala atmosferik motor kullanması onun en büyük handikapı diyebiliriz. Araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle 1 milyon 220 bin TL olan aracın engelli indirimli satış fiyatı da 678 bin TL. Fiat Egea Sedan. Fiat Egea Sedanlara 40.000 TL ile 60.000 TL arası zamlar geldi an itibariyle. Yıllardır fiyatı sayesinde ülkemizde en fazla satılan otomobil olan Egea Sedan'ı almak bile lüks oldu diyebiliriz. Başlangıç paketi olan Easy 1.4 Fire, C segmenti benzinli bir araç. Atmosferik motoru 95 beygir gücünde ve 127 torka sahip. Manuel vitesli otomobil ortalamada 6.4 litre yakıt tüketiyor. Bu modelde yokuş kalkış desteği, ESP denge kontrolü ve start stop bulunuyor. Ayrıca aracın bagaj hacmi de 520 litre. Manuel vitesli başlangıç paketi olan Easy 1.4 Fire'ın liste satış fiyatı an itibariyle 873.000 TL.
Engelli indirimli satış fiyatı da 485.000 TL'ye denk geliyor. Fiat Egea Sedan'ın otomatik vitesli başlangıç paketi olan Easy 1.6 Multijet C segmenti dizel yakıtlı bir otomobil. Aracın 130 beygir gücünde turbo motoru 320 torka sahip. Ortalama yakıt tüketimi 4.4 litre olan aracın bagaj hacmi de 520 litre. Sürüş destek sistemleri manueli ile aynı. Bu aracın manuel vitesli modeline göre ve diğer rakiplerine göre birçok artısı bulunuyor. Dizel yakıtlı otomatik bir araç olması, az yakıt tüketmesi, 130 beygir gücünde ve 320 torka sahip olmasından dolayı performansının gayet iyi olması ve bagajının geniş olması. Liste satış fiyatı 1 milyon 209 bin TL olan aracın engelli indirimli satış fiyatı da 672 bin TL. Ford Focus Titanium 1.5 C segmenti sedan kasa benzinli aracın 123 beygir gücünde turbo motoru 150 azami torka sahip. Otomatik vitesli Focus ortalamada 7 litre yakıt tüketiyor ve 511 litre bagaja sahip. Araçta sürüş destek sistemi olarak hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Liste satış fiyatı 1 milyon 200 bin TL olan Focus'un engelli indirimli satış fiyatı da 667 bin TL. Citroen C-Elysée. C-Elysée'nin ülkemizde satılan tek modeli bulunuyor. O da dizel yakıtlı manuel modeli olan Fieldbolt 1.5. B segmenti sedanın 100 beygir gücünde turbo motoru 250 azami torka sahip. Ortalamada sadece 3.7 litre yakıt tüketen aracın 506 litre geniş bagajı bulunuyor. Otomobilde sürüş destek sistemleri olarak hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Daha yeni 20.000 TL zam gördü C-Elysée. Liste satış fiyatı 953.000 TL olan otomobilin engelli indirimli satış fiyatı da 530.000 TL arkadaşlar. Honda City. Yeni yılla birlikte City'nin iki modeli de ortalama 40.000 TL zam gördü. En beğendiğim sedan otomobillerden olan City'nin Elegance 1.5 modeli B segmenti benzinli bir otomobil. Aracın 121 beygir gücünde motoru 145 azami torka sahip. Otomatik vitesli City ortalamada 6.2 litre yakıt tüketiyor ve 519 litre bagajı var. City'de sürüş destek sistemi olarak sadece yokuş kalkış desteği ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Liste satış fiyatı an itibariyle 1 milyon 56 bin TL olan aracın engelli indirimli satış fiyatı da 587 bin TL. Skoda Octavia Elite 1.0.
C segmenti hibrit yakıtlı sedanın 110 beygir gücünde turbo motoru 200 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 5.1 litre yakıt tüketiyor ve 600 litre gibi devasa bir bagaja sahip. Octavia'da sürüş destek sistemleri olarak hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, start stop ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Octavia'nın listemizdeki araçlardan farkı hibrit yakıtlı bir araç olması, otomatik vitesli az yakan ve teknik özellikleri gayet iyi bir araç olması. Skoda araçlarına diğer markalara göre daha fazla zam yaptı. Ortalama 60 ila 100 bin TL arasında zam gördü otomobilleri son 2 haftada. Liste satış fiyatı 1 milyon 400 bin TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 778 bin TL. Renault Megane. Renault Megane modellerinde 20 bin TL gibi cüzi zamlar yaptı. Otomatik vitesli bas paketi olan Joy 1.3 C segmenti benzinli sedan kasa bir araç. Aracın 140 beygir gücünde turbo motoru 240 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 5.3 litre yakıt tüketiyor. Megane'da sürüş destek sistemi olarak sadece hız sabitleme sınırlama ve yokuş kalkış desteği bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de 503 litre. Liste satış fiyatı 1 milyon 154 bin TL olan Megane'ın engelli indirimli satış fiyatı da 642 bin TL'ye denk geliyor. Renault Taliant Joy 1.0 Turbo. B segmenti benzinli sedanın 90 beygir gücünde turbo motoru 142 azami torka sahip. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 6.1 litre yakıt tüketiyor. Araçta sadece hız sabitleme sınırlama ve yokuş kalkış desteği bulunuyor. Aracın bagaj hacmi ise segment lideri, tam tamına 628 litre. Liste satış fiyatı 989.000 TL olan Taliant'ın engelli indirimli satış fiyatı da 550.000 TL. Kia Cerato Elegance 1.6 C segmenti benzinli sedanın 128 beygir gücünde atmosferik motoru bulunuyor. Otomatik vitesli otomobil ortalamada 7.3 litre gibi yüksek bir yakıt tüketimine sahip. Cerato'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de 502 litre. Liste satış fiyatı 1 milyon 280 bin TL olan Cerato'nun engelli indirimli satış fiyatı da 712 bin TL.